C M S Gaming T V ekranlarına hoş geldiniz. dört K'nın ve H D R'ın tek adresinde ben teknik direktörünüz ve aynı zamanda da maç içi spikeriniz Can Murat Soner. Efendim Arda Güler sezonunun ikinci bölümüyle karşınızdayız. Evet, Arda Güler'le oynuyoruz. Süper Lig'e giriş yaptık. Fenerbahçe'deyiz şu anda. Teklifleri değerlendireceğiz. E, transfer sezonu henüz açık. Udinese'den bir teklif geldi ama şu anda e, Jesus'un sisteminde ilk on bir oynuyoruz. Ama hedefimiz dünya takımları arasına girmek Arda'yla. Müthiş seride en zor ayarlarda ve H D R dört K seçenekleriyle sizler için en iyi futbol deneyimini yine Türkçe spikeriniz olarak ben e, ikinci bölümde karşınızdayız efendim. E, burada haberler kısmıyla klasik açılışımız Süper Kupa zaferini e, kazanan Real Madrid olmuş. Benzema kapakta. E, biliyorsunuz geçen yılın Şampiyonlar Ligi şampiyonuydu. Bu yıl Manchester City aldı. Tabii bizim başladığımız sezon e, Manchester City'nin kupayı aldığı sezon e, henüz. E, yine haftanın on birinde yerimizi aldık. Arda Güler bakın orada. E, haftanın on birindeyiz ve ödülleri almaya devam edeceğiz. İyi bir futbolcu kariyeri yapmaya devam edeceğiz. Arda istediğimiz yere taşımaya devam edeceğiz. E, lig durumuna şöyle bir gidelim ama e, şu anda çok önemsemiyorum çünkü transferimiz söz konusu olabilir. İkinci sıradayız. Lider Adana Demirspor e, ve Galatasaray altı puanla e, tabii iki maç oynamış, bir maçı eksik e, Galatasaray'ın. E, buna rağmen Galatasaray şu anda üst sıralara oynamayı biliyor diyebiliriz. E, bakalım Konyaspor maçıyla açacağız ikinci bölümü hep birlikte bu ekranlarda. Konyaspor rakibimiz olacak. Oyun ayarlarını biliyorsunuz artık altı dakika seçkin zorluk, oyuncu temelli zorluk ve rekabetçi mod açık efendim. Ee, akşam ve yüksek tempoda oynuyoruz. FIFA'nın bize sunmuş olduğu en zor ayarlarda oynuyoruz. Bunu her seferinde dile getiriyorum. Ee, burada şu formayla çıkmak daha mantıklı gibi geldi bana ama hadi bize oyun nasıl vermişse öyle çıkalım. Buyursunlar efendim, Konya'ya bağlanacağız. Konya Atatürk Stadyumu'na rakip Konyaspor. Ve Süper Lig'den devam ettiğimiz için tabii e, şu anda e, nereye gideceği belli değil. İlk sezonda da transfer olabiliriz ama dediğim gibi iyi bir teklif Salzburg ve Udinese'den teklif vardı. Artık maça dönebiliriz. Ben Türkçe spikeriniz Can Murat Soner. Yine dokuz rating istiyor bizden gördüğünüz gibi. beş kez top ses. Para baş oranı biz e, gelişmiş görev yüzde altmış yapabiliriz aslında bunu.
Şu şekilde. Ve santrayı Fenerbahçe yaptı, buyursunlar efendim, başladı Konya'da maç. Kaldı ama kontrolü sağlayamadı tekrar. Konya'ya geçti top. Muriç arabası güzel. Muhammed Demir, Altay son anda. İlk tehlikeli atak ev sahibinden Zulawski. Şu ana kadar Konyaspor daha diri göründü diyebilirim. Arao. Valencia, Arao. Yerden pas Zulawski Arda'ya. Arda müthiş indirdi. Asistlik bir pas. Rossi! Son anda kaleci çıkardı korner. Attila Szalai. Çok iyi aldı Arao. Topuk şık Arda. İki kişi arasından çıktı. İyi verkaç. Topuk çok şık bu arada. Ferdi'nin indirmesi var. Robert Batshuayi gördü. Batshuayi Arda'yı gördü. Arda sol çaprazda sokuldu. Arda nefis hareket. Arda yakın direğe vurdu ve gol! Fenerbahçe bir sıfır önde süperstarıyla. Arda Güler şöyle bir koşu tamamladı ki bakın Batshuayi ona bıraktı. İçeri geçti, böyle çekti. Yakın direğe sert ve düzgün vurdu. Böyle mağlup ettik kaleciyi. Ve bir sıfır önde Fenerbahçe. Luan Peres harika paslaştılar. Tekrar Arda. Arda bir hareket denedi. Şimdi Luan Peres verkaç güzel. Willian Arao. Zulawski yerden pas Valencia bıraktı. Zulawski nefis verkaç. Harika bir gol. Fenerbahçe vitesi arttırdı. Ve iki sıfır yaptı skoru Enner Valencia ile. Gerçekten Arda da Arao'da bakın Zulawski. Burada bir verkaç daha izledik. Çok şık gerçekten.
İndirdi.
Willian Arao. Rossi. Attila Szalai uzun bir top Arda'ya. Karayel Arda müthiş çıktı arkadan. Arda sol çaprazda sokuluyor Arda. Arda birinci hareket güzel Arda. Şimdi gördü. Batshuayi vurdu kaleci. Çok net pozisyon kaçtı. Ara baskı altında kaybetti ama oradan çıkardı Fenerbahçe. Sağda boşluk var, oraya pas. Şimdi Luan Peres yerden Valencia. Arda yine koşuyu sürdürdü. Müthiş pas. Gol pozisyonu olabilir. İyi orta. Arda indirdi. Arkaya doğru. Zulawski vurdu dışarıya. Arda savunma arkasına koşuları sürdürüyor bu bölümde. Uçan Akis'e doğru. Arda vurdu kafayı. Tek pas güzel. Yerden müthiş pas yolladı. Valencia birinci hareket güzel, iyi bıraktı. Arda karşı karşıya ve gol! Arda Güler şov! Konya'da gerçekten müthiş oynuyor Fenerbahçe. Özellikle Arda'yla bakın müthiş girdi. Ayak içiyle muazzam bitirdi Arda. Ya Perez şimdi Crespo ters pas hata geldi. Muhammed Demir yerden çıkarttı. Pozdan vurdu kaleci Altay.
Korner. Şans Konya için. Puselo dibine girdi. Çevirme çabası. Savunma uzaklaştırdı ve doksan dakika sona erdi. Konya'da Arda Güler'in ve Valencia'nın golüyle üç sıfır kazanmayı bildi Fenerbahçe. Gerçekten Arda müthiş bir maç çıkardı diyebilirim. Bu maç özelinde dokuz nokta bir rating, gerçekten üstüne koya koya gidiyoruz. Bakalım nasıl bir sezon bizleri bekliyor. Fenerbahçe'de kalacak mıyız, transfer mi olacağız bilmiyorum ama burada ilk on birdeki yerimizi garantilemiş olduk efendim. İdmanları hızlı bir şekilde geçiyoruz. Neden? Çünkü şu anki çalışmalarımızı değiştirmeyi düşünmüyorum. Ee, önceki oturumu tekrarlıyorum. Çünkü bunların hepsinden iyi not aldığımız için bakın güçlerimiz hızlı hızlı gelişiyor arkadaşlar. Bu da ee, olumlu yönde etkileyecektir transfer çalışmalarında. Günleri tek tek geçiyorum. Bunun sebebi e, bana bir dediğim gibi transfer teklifi olabilir. Evet, hafta tamamlandığı için bir idmana daha çıkabileceğiz burada. Bakın yetmiş yedi gücüne doğru gidiyoruz. Oldukça iyi driblingimiz, çevikliğimiz gitgide artıyor. Ee, şöyle aktiviteler kısmına bakacağım. Elimizde aktiviteler var. Biraz da maaş biriktirdik. Burada iyi bir maaşımız var. Ee, bir kulüp efsanesinin kitabını oku. Hemen tamamlayalım bunu. Kişilik kademesinde çok önemli. Alex'i okuduk muhtemelen. Fenerbahçe'nin en büyüklerinden biri. Ee, otobüs seyahatine şartlar karşılanmıyor burada. Yatırım yapamayacağız. Karar. Mağazada neler vardı yapamadığımız? Özel loca satın al. Mesela bu yete, yüreklilik puanımızı arttırıyor ama e, ben burada ünlü bir tasarımcıdan takım elbise alacağım. Daha sonra da bir hayvan barınağına e, katkıda bulunacağız efendim. Ona da bakalım ücretine. E, bunlar bizim gelişimimiz için <clears throat> çok önemli bakın. Çok büyük maaşlar isteniyor. Tabii o büyük maaşları da alabilmek için ne yapacağız? Öncelikle e, kazanmamız lazım. Para kazanmamız lazım. Arda Güler sezonu devam ediyor. Kasımpaşa ile oynayacağız. Puan durumunu şöyle bir gösterelim efendim. E, Sivas liderliği almış durumda maç fazlasıyla. Galatasaray maç eksiğiyle on iki puanda. Galatasaray maç kaybetmedi henüz. Puan kaybı yapmadı. Evet, Zalewski, Batshuayi, Arda, Valencia, Rossi, Perez, Salah, Aziz, Serdar Aziz ve Ferdi Kadıoğlu on bire. Şöyle bir ayarlara gidelim hemen. E, formalar ideal gibi görünüyor ama değiştirebilirim. Seçkin zorluk, rekabetçi mod, oyuncu temelli zorluk açık, yüksek tempo. Buyursunlar efendim, Arda Güler sezonu bir maçta daha devam edecek az sonra. Ee, bu şekilde çıkalım. Hadi bu karşılaşmaya da. Bu lig bizim için sıradan geliyor. Daha iyi liglere gitmek amaçlıyoruz tabii ki de buradaki bu kariyerdeki en önemli motto bu arkadaşlar. dört gol attı Arda Güler bu sezon. Gerçekten Hatay'a da attı golleri. beşinci maç itibariyle dört golle geldi buraya. E, maç başına sıfır seksenlik bir oran. Kadıköy tıklım tıklım dolu efendim.
Bakalım Kadıköy'de bu akşam nasıl bir maç izleyeceğiz? Hep birlikte göreceğiz bunu. Başladı doksan dakika buyursunlar. Aldı. Sol sağ açtı oyunu. Arda ortada koşuyor. İyi pas geldi. Verkaç gelebilir. Tekrar Arda'ya pas. Önünde koşu var. Aradan nefis gördü bir plase kaleci. Şu ay içime çok büyük hata yaptı Fenerbahçe Bahoken. Şimdi topukla denedi. Son anda Don Perez. Şimdi Valencia önünde koşu var. Arda nefis bir top savunma arkasına. Mişi Batshuayi harika hareket. Batshuayi devamını getiremedi. Kaleci girdi araya.
Oraya doğru
Kaldırdı, arka direğe doğru pas olmadı. Arda devamında indirmeye başardı Batshuayi. Yerden pas güzel Zulovic bıraktı bir plase kaleci Valencia. Yine kaleci. Hareketler top kaybı Bahoken. Şimdi Munir Şuya. Munir Şuya. Munir yerden pas Mustafa Eskihellaç. Munir Şuya Altay. Korner. Kasımpaşa yokladı bu kez. Çok farklı bir hal alabiliriz. Topuk şık Arao. Yerden pas Arda. Ferdi'nin indirmesi var. Nefis gördü orayı. Bayrak kalktı. Harika bir pas ama. Arda Güler'den bakın hemen gördü orada koşuyor. Az farklı offside'deydi. Arda'ya pas güzel. Arda döndü sırtını yine Rossi'yi gördü. Rossi bir markaç Arda'yla. Rossi ve Arda iyi geldiler oradan. Şimdi Rossi'nin boşluğu var. Rossi'ye vermedi. Arda kendi gitti. Arda bir hareket daha yaptı. Arda nefis hareket. Arda topuk şık. Rossi yerden verdi. Bir pas daha ve gol. Fenerbahçe resitali var. Mişi Batshuayi. bir sıfır önde Kadıköy'de Fenerbahçe. Bakın Arda girdi. Rossi, Sulovski bomboş. Batshuayi bomboş. Bir pas. Bahoken sol çapraz girdi. Bahoken döndü. Pas açısı arıyor. Serdar kapattı. Asas dışına iyi pas. Yerden pas. Sol çapraz. Munir Şuya Altay. Dönen top Malsa. Malsa. Malsa müthiş çekti. Valentin Eysseric şimdi. Arabası Bahoken. Bahoken beraberliği getirdi. Fenerbahçe baskısı. Sonuca gidemediler orada. Basit top kayıpları Batshuayi ve Valencia'dan. Burada baskıyı arttırdı Kasımpaşa ve Bahoken'le golü buldular. Savunması Malsa ile hızlı çıktı Munir Şuya. Soldan geliyor Munir Şuya. Munir. Munir son çizgide Munir. Önü kapandı Munir. Ceza sahası dışına bas. Bir şut ve gol. Valentin Eysseric'ten harika bir gol. Kasımpaşa iki bir öne geçmeyi başardı İstanbul'da şoklar. Eysseric harika. Munir Şuya yine taşıdı. Ferdi'yi geçti bakın. Eysseric gördü. Müthiş bir şut Altay. Tokatladı ama yetmedi. Valentin Eysseric. Top kaybı geldi bu arada.
Arda'nın koşusu var. Gördü orayı Arda. Valencia önünde. Derin pas güzel. Enner Valencia. Valencia yerden pas güzel Arda. İçeri baktı, yerde boş boş kaldı. King gol. Arda asist, King gol. Daha bitmedi. Joshua King beraberliği getirdi Fenerbahçe. Jorge Jesus da katıldı oyuncuların arasına. Gerçekten büyük bir sevinç var Kadıköy'de. Arda nereye? İstediği pası veremedi. Ve doksan dakika sona erdi Kadıköy'de beraberlik var. Ama güzel bir geri dönüş hikayesi olabilirdi. Kasımpaşa için böyle son buldu mücadele. Bakalım sekiz nokta beşte yine takımın en iyilerinden biriyiz. Hatta en iyisiyiz diyebilirim. Kasımpaşa'yı da tebrik etmek lazım. Gerçekten Munir Şu'ya özellikle bu baskıyı iyi yönetti diyebilirim. Şu anda bir transfer teklifi yok henüz. Hala ee, Ankara Gücü maçına çıkacağız az sonra. Hani bakıyorum bir teklif var mı diye, yok ama son dakikada bir teklif gelebilir. Burada dediğim gibi e, haberler kısmında e, mail kısmı bizim her şeyimiz, bildirimler. Şöyle bakalım. Milli takıma giden oyuncular gelmiş. Burada Salzburg'dan en son teklif vardı. Henüz bir teklif yok. Ankara Gücü'yle oynayacak Fenerbahçe. E, üçüncü sıradayız. Sivas lider. İnanılmaz. Gerçekten altı maçta beş galibiyet bir beraberlikle oyuncu istatistiklerini de vereceğim. Ankara Gücü'nün yedi puanı var. Onlar da alt sıralarda, orta sıralarda mücadele veriyor. Galatasaray dörtte dört yapmış. on iki puanı var. Maç eksikleri var Galatasaray'ın. Bakalım bu maçta nasıl bir karşılaşma izleyeceğiz, hep birlikte göreceğiz ama öncesinde yapmam gereken bir şey var. Tabii ki bunu unutmamam lazım arkadaşlar. Bu çok önemli bizim gelişimimiz için. Bakın yetmiş yediye çıktı bazı özelliklerimiz. Belki bu overall'i de etkileyecek, yani toplam gücü de etkileyebilecek bir e, nitelik özelliği. Bakalım şimdi kaç olduk? yetmiş yedi olduk. Evet, yavaş yavaş yükselmeye devam ediyoruz. E, formalar bu şekilde olacak. Oyun ayarları da şöyle bir gidelim. altı dakika seçkin zorluk, rekabetçi mod, oyuncu temelli zorluk açık, yaz günü. Hava kapalı, yüksek tempoda buyursunlar. Ankara Gücü deplasmanı için Ankara'ya bağlanıyoruz. Evet, Arda Güler son üç maçta dört golü var. Toplamda altıncı haftadayız. Arda gerçekten güzel bir performans sergiliyor sezon öncesinde.
Maçta katıldığınız için teşekkür ederiz.
Ve koreografi bu şekilde. Ankara Gücü kendi evinde iyi oynuyor.
Karşınızda konuk takım Fenerbahçe ve alkışlarınızla M K Ankaragücü.
Arda Güler çıkıyor sahaya şu anda Fenerbahçeli oyuncular. Evet, bu görevi seçeceğim. Buyursunlar efendim. doksan dakika başladı. Fenerbahçe başladı. Para.
Yerden pas Valencia. Arda. Rossi'nin koşusu var. Gördü orayı Rossi. Yerden pas güzel Arda. Çerçeveyi gördü. Arda vurdu. Müthiş şut dışarı çıktı. Maçın hemen başında. Arda Güler. Batshuayi orada. Valencia düzeltiyorum. Gücü. Ama top yine Fenerbahçe'ye geçti Arda. Aldı topu Arda. Arda Valencia önünde koşuyor. Valencia'nın önüne müthiş pas. Enner Valencia. Harika bir pas geldi Arda Güler'den. bir sıfır önde Fenerbahçe. Gerçekten harika bir pas. Arda'dan Valencia. Harika bitirdi, böyle tebrik ediyor Arda'yı, bakın müthiş bir pas gerçekten. Valencia'da bu pasa yakışır bir son vuruş sol ayakta ve bir sıfır önde Fenerbahçe. Korneri de o kullanacak. Arda ortaya yaptı. Batshuayi vurdu. Kalecide kaldı top. Gökhan Akkan. Batshuayi indirdi. Luan Perez. Batshuayi. Rossi. Arda aldı topu. İçeri baktı. Tekrar Rossi. Valencia Verkaç güzel bir işi Batshuayi üzerine. Gökhan'ın üzerine bu şut. Alisson. Zahit Alisson. İyi pas çıkardı. Kitsiou yine müdahale Arda. Baskı altında iyi çıkardı takımını yine. Rossi. Batshuayi Arda. Arda Batshuayi önünde yerden bıraktı Batshuayi. Michy Batshuayi. iki sıfır önde Fenerbahçe Ankara'da. Gerçekten bakın tek pas Arda. Alex gibi aradan bıraktı, tek vuruş çok güzel. Kitsiou. Alisson. Zahit. Pedrinho. Ankara Gücü etkili geldi. Alisson'a pas, Alisson bıraktı. Topu ağlara bıraktı Alisson. Ankara Gücü farkı bile indirdi, bir silkelenme belki de bu. Bakın Kitsiou. Harika gördü. Alisson harika çıkmış orada Serdar'ın önünden ve topu ağlara gönderdi. Alisson yerden düşündü. İyi girdi araya Arda Alisson mücadelesi. Arda fiziğini müthiş kullanıyor şu anda. Çıktı Zunowski. Tekrar Arda, Valencia bomboş. Onun önüne muazzam pas Valencia. Enner Valencia, Arda'dan bir asist daha geldi. Büyük bir sevinç var. Tabii golle başladı Ankara Gücü ama burada Valencia gerçekten muazzam bitirmiş. Bilal Ara, Arda Güler, Rossi, Arda, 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 birinci hareket güzel Arda. En sağda Ferdi var, ona pas. Ferdi indirdi. Zulawski olmadı. Zulawski kontrol. Zulawski asas dışında Arda var, onu gördü. Arda Güler bir plase, kaleci Gökhan. Gökhan Akkan.
Çok kötü Arda'dan.
Korner. Karşı atak başladı. Maktok Alisson derin pas Emre Kılınç. Kaleci çıktı Altay kaleden, Emre dibine girdi Altay. Nefis kurtardı bunu.
Batshuayi. Ron Perez. Arda top istedi, aldı. Baskı var. Arda. Nefis bir hareket Arao'ya kazandırdı. Girmeyi başardılar.
Batshuayi.
Emre topuk pası şık bu arada Alisson bıraktı. Oku sağ çapraz vurdu Altay. Dakika seksen sekiz Ankara Gücü ve Arda Güler oyundan çıkacak. Alkışlarla çıktı oyundan Arda. İyi bir oyun oynadık gerçekten. Bakalım maç sonucu üç birden tamamlandı. Gerçekten Zahça yaptığımız asiste çok özveriliydi. Müthiş bir sevinç var tabii yedek kulübesinde ve soyunma odasında. Bakalım bir transfer teklifi gelecek mi Arda'mıza? Genç Arda'ya. Hep birlikte göreceğiz bunun cevabını. Evet. Her bir saate burada gözünüzün önünde ilerleyeceğim. Ama eğer ki transfer teklifi olmazsa burada e, direkt olarak efendim ne yapacağım? Sizler için bu kısmı geçeceğim. Lige devam edeceğiz kaldığımız yerden. Evet efendim, onuncu günün sonunda, onuncu saatin sonunda düzeltiyorum. Herhangi bir transfer teklifi olmadı ve Fenerbahçe'de kaldık. E, Fenerbahçe'de devam edeceğiz sezona. E, ilk sezon dediğim gibi bir vefa borcu da var Fenerbahçe'ye. Bu yüzden e, burada gelişimimizi tamamlayacağız. Belki de devre arasında çok büyük bir teklif gelecek. Bu arada güçlerimiz iyice artıyor arkadaşlar. Çok büyük bir star olmak için burada şansımız var. Kendimizi gösterme şansımız var. E, bu arada bakıyorum şöyle bir orada bir e, kupa gördüm. Evet. Rennes zaten aynı aynı şekilde Dinamo Kiev ile oynayacağız. Ümraniye Spor mücadelesi özet görüntülerle az sonra ekranlarınızda olacak. Ee, Ümraniye maçında erken çıkacağım oyundan, bir Avrupa maçı daha sizlere sunabilme şansını elde edebilmek için efendim. Şöyle ayarlara gidelim. Yeni transfer Zulaski de yine kadroda. Ee, Jorge Jesus tarafından seçkin zorluk özeti izliyorsunuz. altı dakika rekabetçi mod, oyuncu temelli zorluk açık ve yüksek tempo buyursunlar efendim. Fenerbahçe rakibi Ümraniye Spor.
Danke, dass Sie heute alle zu diesem Spiel gekommen sind. Begrüßen Sie die Mannschaften auf dem Feld.
Santra'yı yaptı Fenerbahçe ve maç başladı. Vermedi şimdi Arda. Zulaski'nin koşusu var. Hayır, Ferdi'yi gördü. Ferdi tek pas. Zulaski, Ferdi. Tekrar Zulaski içeri baktı. Zulaski orta geldi. Arda içeride biliyorum, oraya denemesi olmadı. Savunma karşıladı. Karşılarsak izlemeyeceğiz şimdi. Tekrar Ferdi. Arda iyi kontrol. Zulaski. Topuk şık Batshuayi. Ara pası düşündü savunma ama Valencia girdi baskıya. Gol pozisyonu Valencia olmadı. Yılmaz. Arda geriye kadar geldi. Sağ ayağıyla Ferdi'yi gördü. Ferdi. Arao. Batshuayi. Valencia. Arda. Rossi solda. Orayı görecek Rossi. Diego Rossi yerden bıraktı. Arda sol çaprazdan vurdu ve gol. Fenerbahçe'nin sevgilisi golü yaptı. Kadıköy'de bir sıfır önde Fenerbahçe. Çok iyi çıktı gerçekten. Arda Güler.
Bakın böyle bıraktı Rossi. Rossi böyle geçiyor rakibini, yerden bıraktı. Bir servis bu. Arda çok iyi bitirdi uzak direğe. Saçi müdahale geldi. Topu da karşı atak başladı. Valencia'nın koşusu var. İyi pas Valencia. Kaleci son anda. Korner. Harika çıktı Fenerbahçe yine. Arda Güler. İçeri baktı orta. İyi orta Batshuayi vurdu yine kaleci. Burada oyundan çıkacağım, dinleneceğim. Ve Avrupa maçına odaklanacağız burada bakalım. Fenerbahçe kazanabilecek mi? Berabere kaldı Kayode. İşte bakın ne kadar önemli bir oyuncu olduğumuzun kanıtı bu da, bir şutla golü bulmuş Ümraniye Spor. Burada puan da bayağı düştü tabii. Beraberlik Kadıköy'de önce Kasımpaşa'ya ardından Ümraniye, yine Fenerbahçe'nin gerçekte olduğu gibi burada da aynı şeyleri yapıyor. Küçük takımlara puan kaybedebiliyor. Yani hiç umulmadık maçlarda Ümraniye burada bir puanı koparmayı bildi. Avrupa Ligi'nde oynayacağız. Rakip biliyorsunuz kim olduğunu. Bu grubu zaten tanıyorsunuz. Ama Arda Güler'le izlemediniz hiç. Ee, F S K Stal'la oynayacağız efendim. Buyursunlar diyorum. Arda Güler, Batshuayi, Valencia, Rossi, Zavetski, Arao, Alioski, Salay, Perez, Ferdi Kadıoğlu on biri, Mak. Önemli bir isim onlarda. Şöyle formayı da koyu giyersek onlar iç saha giysin. Hiç önemi yok. Oyun ayarlarına gidelim. Bir Avrupa sınavında Arda Güler seçkin zorluk, oyuncu temelli zorluk, yağmur ve yüksek tempoda buyursunlar efendim. Sözü fazla uzatmadan hemen geçiyoruz bir sonraki mücadeleye. Evet, gerçekten güzel bir atmosfer var Kadıköy'de maç öncesinde ısınıyor Arda da o bölgede. Göz bebeği Fenerbahçeli oyuncuların. Bakalım bugün Kadıköy'de yağmurlu havada Avrupa'da açılış yapabilecek miyiz?
Zu diesem Spiel gekommen sind.
Konuk tribünler görüntüde.
Hier sind die heutigen Mannschaften.
Oyuncularımız çıkıyor sahaya şu anda. Bakalım nasıl bir maç olacak Kadıköy'de, buyursunlar, başladı doksan dakika. Ara Arda. Oo, çok iyi çekti topu. Sağda Ferdi. Valmat önünde boşluk var. İyi pas verdi. Arda kontrol şık. Sert vurdu kaleci. Mirosevic. Arda Güler. Arda nefis kontrol. Arda bir hareket daha. Rakibini de eksiltti. Bu arada penaltı beklentimiz var. Yerden pas Arda'ya. Arda iyi kontrol Arda. Arda hala top onda Arda. Arda şık hareketler Arda. Hala onda top Arda. Arda. Kaleye vurdu kaleci Mirosevic. Arda Güler şov var. Arda Güler şov var. Bakın. Dört kişi aldı sırtına. Böyle dibine girdi. Çok şık ama Mirosevic. Topun gerisine de o geldi şimdi. Arda penaltı noktasına, orada hiçbir arkadaşı yok. Alioski. Alioski! Mirosevic. Müthiş bir baskı var Kadıköy'de.
Uzun top Arda ve Valzo. İyi indirdi Ara o arada Arda'nın önüne. Arda şut vuracak uzaktan üzerine Mirozey'in. Arda Güler. Ama gol şansımız çok az şu ana kadar. Batshuayi. Arda pas istedi, aldı. Batshuayi önünde. Offside yok. Haydi Valencia. Valencia. bir sıfır öndeyiz Kadıköy'de, işte böyle. İşte bu kadar. Bir anda savunma oyuncusunun offside'ı bozduğunu gördü Arda. O kadar, o kadar hızlı düşündü ki bakın. Gördü, müthiş bıraktı Valencia. bir sıfır önde Fenerbahçe Kadıköy'de. Miolic solda Domanski var. Etkili geldiler. Islıklar eşliğinde Domanski. Yerden pası Inoko uzaktan denedi Altay. Aferin Altay. Ara. Arda. Arda en sola müthiş bir top. Harika bir top Rossi. Geç rakibini. Diego Rossi. Ah ah Rossi ah. Öyle bir pas geldi ki Arda'dan. Kontrol ve geçiş de öyle ama. Son vuruş istediği gibi değil Rossi'nin. Bu arada Inoko. Palazzo, Domanski etkili geldi konuk ekip. Aman dikkat. Pası geçirmeyin. Arao önünde kaldı. Aman aman. Dışarı vurdu. Hayır, Altay'ın müdahalesi var. Büyük bir uğultu, etkili geldi konuk ekip.
Das nächste Fanklub-Treffen. Das findet am kommenden Mittwoch statt.
Salay, Arda, Arao.
Wenn Sie sich noch nicht angemeldet haben, melden Sie sich bitte auf der Geschäftsstelle.
İyi paslaştı Fenerbahçe. Yerden pas Arda. Rossi yanında, ona pas Rossi. Tekrar Arda'yı gör. Gördü. Arda vurdu, olmadı. Olmadı. Ah ah Arda ah. Kaçar mı bu? Arao. Arda. Arda müthiş fake. Arda. Arda kaleye vurabilir. Arda vurmadı. Son çizgi. Girdi içeri. Sert vurdu kaleci son anda. Arda Güler. Kalabalıktan çıkamadı Arda. Verkaç güzel Arda. Haydi Arda. Arda Batshuayi yanında, ona pas. Batshuayi pas Valencia. Blok geldi. Yine iyi gelmişti. Garao indirdi. Batshuayi. İyi pas Arda Güler. Kaleci son anda bir özet. Şah Arda. Çok az kaldı. Savunmanın dışına iyi pas Arda. Arda birinci hareket güzel Arda. Son çizgiye kadar indi, içeri baktı Arda. Batshuayi'yi görecek. Batshuayi! Mirozek kafa denedi oradan. Vermediler ama müthiş bir baskı var Fenerbahçe'de. Matras ve doksan dakika sona erdi. Valencia'nın tek golüyle kazanmayı bildik Avrupa Ligi'nde üç üç puan ilk maçta. Arda asist, Valencia gol. Fenerbahçe Avrupa'da Emin adımlarla ilerleyecektir. Çok ezici bir üstünlük vardı gerçekten ama dediğim gibi her zaman e, skor avantajınız olmuyor. Burada ilk on bir şansımızı yavaş yavaş kaybediyoruz. Çünkü Jesus bizden çok fazla şey istiyor. E, biz bu çok fazla şeyi pek umursamayacağız arkadaşlar. Neden umursamayacağız? Çünkü e, dediğim gibi burada kalıcı değiliz. İstanbulspor ardından Beşiktaş maçı var ama bir sonraki bölümde olacak. Bir sonraki bölüm bayramdan sonra olacak. Hepinizin bayramı şimdiden mübarek olsun arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, eğer bayramdan sonra verecek olursam bu bölümü yine de geçmiş bayramınız mübarek olsun diyorum. Eğer bayramdan önce sizlerle buluşturacak olursam yine de tekrar ediyorum. Gelecek bayramınız mübarek olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir like'ı çok görmeyin. Bir sonraki bölümde buluşmak dileğiyle efendim. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın.